Merhaba gençler, bu dersimizde Mendel'in çalışmalarından bahsedeceğiz ve yine monohibrit çaprazlamayı göreceğiz. Peki Mendel çalışmalarında bezeleri kullanmış. Ee, peki neden bezeleri kullanmış? Ee, bu arada Mendel birçok canlıyla çalışmalar yapmıştır ama bezelyelerle başarılı olmuştur. Ee, bezelyeleri kullanmasının sebepleri neler, onlara bakalım isterseniz. Bezelyeler kolay yetiştirilirler. Dolayısıyla da bu anlamda Mendel bezelyeleri tercih etmiştir. Yine e, bezelyeler kısa zamanda çok fazla döl verirler. Yine çeşitleri çok fazladır. Yine e, bezelyeler kendi kendine tozlaşabilme yeteneğine sahiptirler. Dolayısıyla da e, bu özellikler bakımından Mendel bezelyeleri tercih etmiştir diye söyleyebiliriz çalışmalarında. Peki Mendel'in başarılı olmasının sebepleri nelerdir? Onlara da şöyle kısaca bakalım isterseniz. Mendel yaptığı çalışmalarda e, bitkinin tüm özelliklerini kullanmamıştır. Belirli özellikleri seçmiş, bu belirli özellikler üzerinde çalışmıştır. Örneğin tohum rengini çalışmıştır. E, bu anlamda yeşil tohumlarla sarı tohumları çaprazlamıştır. Yine bir başka çalışmasında ise örneğin buruşuk e, tohumlarla düz tohumları çaprazlamıştır. Dolayısıyla da e, birer özellikler bakımından çaprazlamalar yaptığı için de başarılı olmuştur diye söyleyebiliriz. Yine e, çalışmalarında çok fazla ebeveyn yani anne baba kullanmıştır. Çok fazla e, bitkiyle çaprazlama yapmıştır. Yine sayısal çalışmıştır. Bakın sayısal çalışması da yine onun başarılı olmasının sebeplerinden biridir. Bu anlamda istatistik kurallarını biyolojiye uygulamıştır. E, saydığımız bu etmenler bakımından da Mendel çalışmalarında başarılı olmuştur diye söyleyebiliriz. Peki Mendel'in ilkeleri nelerdir? Onlara da şöyle kısaca bakalım isterseniz. İlk ilkesi dominantlık ilkesidir. Bu ilkeye göre e, baskın olan gen her durumda etkisini gösterir. Yani örneğin e, bir A karakterimiz olsun. E, A karakterinde büyük A yani baskın olan gen hem homozigot gen hem de heterozigot gen etkisini gösterecektir. Halbuki çekinik gen yalnızca yalnızca homozigot gen etkisini gösterir diye söyleyebiliriz. İkinci ilkemiz ise benzerlik ilkesidir. Bir özellik bakımından iki farklı arı döl çaprazlandığında çaprazlama sonucunda elde edilen bireyler birbirinin aynısı olacaktır. E, tamamı bakın e, altta bir çaprazlamamız var. Büyük A, büyük A çarpı küçük A, küçük A çaprazlama sonucunda tüm bireyler büyük A, küçük A genotipine sahip olacaktır ve büyük A fenotipinde olacaklardır. Yani dolayısıyla da tamamı birinci çaprazlama sonucunda yüzde yüz oranda birbirine benzeyecektir diye söyleyebiliriz. Buna da benzerlik ilkesi adını veriyoruz. Unutmayın lütfen. E, farklı iki arı döl çaprazlamada çaprazlama sonucunda elde edilecek olan tüm bireyler birbirinin aynısıdır. Gelelim üçüncü ilkemize, ayrılma ilkesine. Bir çift genden her biri eşit olasılıkla birbirinden ayrılarak farklı gametlere geçerler. Dolayısıyla oluşan gametler her alel çiftinden sadece birini taşır diye söyleyebiliriz. Yani bunu şöyle ifade edelim. Örneğin büyük A küçük A olsun bizim karakterimiz. Büyük A ve küçük A'nın birbirinden ayrılması yüzde elli olasılıkla gerçekleşir. Yani bir gamete büyük A da gidebilir, küçük A da gidebilir. Yani aralarındaki olasılığımızı unutmayın lütfen. yüzde elli yani eşit diyoruz. E, bu da bizim ayrılma ilkemiz. Mendel e, ayrılma ilkesiyle bir genin alellerinin e, eşit olasılıkla birbirlerinden ayrılacağını ortaya koymuştur diye söyleyebiliriz tekrar olarak. Evet, gelelim son ilkemize, bağımsız dağılım ilkesi. Mendel bu ilkesini e, dihibrit, e, yani iki karakter bakımından e, melez olan iki bireyin çaprazlanması sonucunda elde etmiştir diye de ekleyelim. Bağımsız dağılım ilkesinde ise şunu söyleyebiliriz. Farklı karakterlerle ilgili aleller birbirlerinden bağımsız olarak ayrılarak e, farklı gametlere giderler. Örneğin şöyle yapalım. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B diyelim. Burada iki farklı karakterimiz var. A ve B karakterlerimiz. E, gametimizi e, ki e, gamet çalışmasını daha önceki dersimizde yaptık biliyorsunuz. Orada da göstermiştim sizlere. A karakteriyle ilgili gametimize büyük A gelebilir. B ile ilgili illa büyük B ya da küçük B, yani baskın gelecek diye, çekinik gelecek diye bir kuralımız yok. E, A karakteriyle ilgili alellerden e, bağımsız olarak B karakteriyle ilgili aleller de gametlere gelecektir. Dolayısıyla B ile ilgili büyük B de gelebilir. B ile ilgili e, büyük A'nın yanına küçük B de gelebilir. Aynı şekilde küçük A yani çekinik genimizin e, yanına e, diğer karakterle ilgili büyük B veya çekinik olan küçük B de gelebilir. Bu sebeple de unutmayalım lütfen, farklı karakterlerle ilgili aleller daima birbirlerinden bağımsız olarak ayrılırlar ve farklı gametlere giderler. Bu ilkeyle de Mendel genler arasındaki ilişkileri açıklamıştır diye de ifade edebiliriz sevgili gençler. Gördüğünüz gibi dominantlık, benzerlik, ayrılma ilkesi ve bağımsız dağılım ilkesi olmak üzere dört tane ilkeden bahsettik. Peki Mendel çalışmalarında neleri açıklayamamıştır ki sorularda da karşımıza çıkacak. Bunlardan bir tanesi eksik baskınlıktır. Mendel eksik baskınlığı açıklayamamıştır. Yine Mendel eş baskınlık, bağlı gen, crossing over, ve çok alellik kavramlarını açıklayamamıştır. Bu kavramlarla ilgili herhangi bir verisi yoktur diye söyleyelim. Sorularda da karşımıza çıkacak, unutmayalım. Mendel'in çalışmaları içerisinde eksik baskınlık, eş baskınlık, bağlı gen, crossing over ve çok alellik yoktur. Mendel yapmış olduğu çalışmalarında kavramlarından hangilerine yer vermiştir denmiş bize sorumuzda. bir baskınlık, iki çekiniklik, üç çok alellik, dört eş baskınlık. Evet, Mendel bir ve ikiye yer vermiştir. Ancak çok alellik ve eş baskınlığa yer vermemiştir diye söyleyebiliriz. Yanıtımız A seçeneği olacaktır. Geldik monohibrit çaprazlamaya. E, monohibrit çaprazlama nedir? Önce tanımlayalım isterseniz. Sonra örnek sorularımıza bakalım. Tek karakter bakımından zıt özellikteki iki saf yani arı dölün çaprazlanma sonucu oluşan melez yani hibrit bireylerin çaprazlanmasına biz monohibrit çaprazlama adını veriyoruz. Şimdi örneklerimizde de devam edelim ve örneklerimizde e, monohibrit çaprazlamayı kavrayalım sevgili gençler. Homozigot yuvarlak tohumlu bezelye ile buruşuk tohumlu bezelye çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucu oluşacak olan F iki dölündeki bireylerin fenotip ve genotip oranlarını bulunuz denmiş bize. Şimdi bize soruda yuvarlak tohumlu olma geni, buruşuk tohumlu olma genine baskın ya da çekinik denmemiş. Daima yuvarlak tohumlu olma geni buruşuk tohumlu olma genine baskındır. Hemen şöyle e, kenara yazalım. Yuvarlak buruşuk diyorum. A harfini kullanacağım ben. Yuvarlak olma baskın olduğu için büyük A ile gösteriyorum. Buruşuk olma çekinik olduğu için küçük A ile gösteriyorum. Evet, gelelim bireylerimize. E, yuvarlak tohumlu bezelye ile buruşuk tohumlu bezelye çaprazlanıyordu. E, homozigotmuş yuvarlak tohumlu bezelyemiz, yani büyük A büyük A diyorum. Ve buruşuk olan bezelyemiz de zaten homozigot olmak zorunda. Çünkü çekinik genler biliyorsunuz fenotipte etkisini ancak homozigot gen gösterebilir. Ve hemen gametlerimizi yazalım. Buradan tek çeşit gamet oluşacaktır. Büyük A diyorum. Buradan da yine tek çeşit gamet olacaktır. Küçük A. Hemen birinci çaprazlamamızı yapıyoruz. Yani F biri buluyoruz. Evet, döllenme sonucunda tüm bireyler büyük A küçük A genotipli olacaktır. Fenotipimiz ise büyük A fenotipi neydi? Yuvarlaktı. yüzde yüz oranında tamamı ne diyoruz? Yuvarlak diyoruz sevgili gençler. Evet, bakın burada ne oldu? Benzerlik ilkesi de karşımıza çıkmış oldu. Tamamı bakın iki homozigot birey çaprazlandı. Oluşan tüm bireyler birbirinin aynısı oldu. Ee, bizden F iki istenmişti. F ikiyi bulmak için birinci çaprazlama sonucunda elde ettiğimiz bireyi e, kendileştirme yapacağız. Yani kendisiyle aynı genotipte başka bireyle çaprazlayacağız. Önce gametlerimizi yazalım. Evet, büyük A gameti, küçük A gameti ve yine bu bireyimiz için de büyük A gameti ve küçük A gameti diye belirtelim.
Ve hemen F ikiyi buluyoruz. Yani ikinci çaprazlamanın sonucunu bulacağız. Hangi gametin hangi gameti dölleyeceğini kesin bilme şansımız yok. Dolayısıyla bizim burada yaptığımız olasılıktır. Bunu unutmayın lütfen. E, bu gametimiz bu gametimiz de döllenmiş olabilir. Bu durumda büyük A, büyük A olacaktır. Yine bu gametimiz diğer gamette de döllenmiş olabilir. Bu durumda büyük A, küçük A olacaktır. Gelelim diğer gametimize. Bu gametimiz bu gamette döllenmiş olabilir. Burada şuna dikkat ediyorsunuz. Daima baskın olan gen önce yazılır. Genotip yazılırken asla çekinik geni önce yazmayın sevgili gençler. Büyük A, küçük A diyorum. Yine bu gametimiz diğer gametle, yani küçük A gametiyle de döllenmiş olabilir. Bu durumda da küçük a, küçük a genotipi oluşacaktır. Peki bunları bulduk. Şimdi oranlarını da yanlarına yazalım. Ee, büyük A, büyük A'dan bir tane var. Toplam dört olasılık bulduk biliyorsunuz. bir bölü dört diyorum. Büyük A, küçük A'dan iki tane olduğuna göre iki bölü dört diyorum. Ve yine küçük A, küçük A'dan bir tane var. Bu da bir bölü dört oranında oluşacaktır. Peki altlarına fenotiplerini de yazalım. Bakın görmüş olduğunuz bu üç tanesi büyük A fenotipinde olacaktır. Dominantlık ilkesinde baskın olan genlerin her durumda etkilerini gösterdiğini, baskın olan genin hem homozigotken hem de heterozigotken etki ettiğini söylemiştik. Dolayısıyla da büyük A, büyük A ve büyük A, küçük A'lar sevgili gençler büyük A fenotipinde olacaktır. Yani üç bölü dört oranında büyük A fenotipi diyorum. Yine geldim buna. Çekinik fenotipi olacaktır. Yani bir bölü dört oranında küçük A fenotipi olacaktır. Büyük A fenotipi yuvarlak, küçük A fenotipi ise unutmayalım buruşuk. Ee, yine genotip ve fenotip oranlarını da bulalım isterseniz. Ayrışım oranlarını. Hemen şöyle yazalım. Genotip ayrışım oranını bulalım önce. Şimdi büyük A büyük A'dan kaç tane var? Bir tane var. O zaman yazıyoruz. Bakın bir diye. Büyük A küçük A'dan kaç tane var? iki tane. Ve yine küçük A küçük A'dan kaç tane var? Bir tane. Dolayısıyla genotip ayrışım oranımız bir, iki, bir şeklinde oldu. Peki fenotip ayrışım oranını da yazalım. Ee, yuvarlak olan kaç taneydi? üç taneydi. Büyük A, büyük A ve iki tane de büyük A, küçük A'mız var biliyorsunuz. Toplam üç tanesi büyük A fenotipinde. üç diyorum. Ee, küçük A fenotipi yani buruşuk fenotipi olan kaç tane var? Bir tane. Dolayısıyla e, o da üçe bir şeklinde oldu. Dikkat ederseniz genotip ayrışım oranımız bir, iki, bir. Fenotip ayrışım oranımızsa üçe bir şeklinde diye söyleyebiliriz bu sorumuzda. Gelelim bir başka sorumuza.
Heterozigot siyah saçlı anne babanın sarı saçlı çocuklarının doğum olasılığı nedir? Şimdi burada belirtilmemiş ama siyah saçlı olma geni sarı saçlı olma genine baskındır. Ee, biz hemen şöyle yazalım. Siyah saçlı anne baba varmış biliyorsunuz. Siyah siyah çaprazlaması olacak yani. Siyah saçlı anne, siyah saçlı baba. Tabii şu yan tarafımıza siyah ve sarı diye de belirtelim. Genlerimizin e, yazalım. Siyah saçlı olma sarı saçlı olmaya baskın olduğu için bu sefer B harfini kullanalım. Baskın olduğu için büyük B, çekinik olduğu için sarı olma küçük B diyorum. Anne baba e, heterozigotmuş. Dolayısıyla büyük B küçük B diyorum anne babaya. Heterozigot diye yazdım. Önce gametlerimizi yazalım gençler. Büyük B gameti ve küçük B gameti. Dikkat ederseniz eşit olasılıkla birbirinden ayrılıyorlar. Mendel'in yani ayrılma ilkesi. Büyük B gameti ve tabii ki ne diyoruz? Küçük B gameti diyoruz. Evet, şimdi çaprazlamamızı yapalım. Bu gamet bununla döllenmiş olabilir. Büyük B, büyük B diyorum. Yine bu gamet bununla döllenmiş olabilir. Dolayısıyla da büyük B, küçük B diyoruz. Yani biz burada unutmayın lütfen olasılık buluyoruz. Yani kesin olarak şu gamet şunu döllemiştir deme şansınız asla yok tabii ki. Bu gamet bununla döllenmiş olabilir. Bu durumda da yine büyük B, küçük B diyorum. Biraz önce yaptığım hatırlatmayı tekrar yapıyorum. Daima e, genotip yazılırken baskın olan gen önce yazılır. Çekinik olan gense sonra yazılır diyoruz sevgili gençler. Buna mutlaka sorularınızda dikkat ediyorsunuz. Yine e, bu gamet bununla döllenmiş olabilir. Bu da ne olacaktır? Küçük b, küçük b olacaktır. Evet, bizden ne istenmişti? Sarı saçlı çocuk doğum olasılığı. Şimdi bakın burada görmüş olduğunuz büyük B, büyük B ve büyük B, küçük B'ler siyah saçlı olacaktır. Ki oranı da yazalım üç bölü dört. Evet, küçük b, küçük b ise çekinik özelliğimiz biliyorsunuz. Yani sarı saçlı olma, o da ne olacaktır? bir bölü dört oranında e, yazalım hemen. Sarı diye belirtelim buraya. Sarı saçlı olma olasılığımız. Evet, bizden sarı saçlı olma sorulmuştu. Bu durumda sonucumuzun bir bölü dört olduğunu söyleyebiliriz sevgili gençler. Gelelim bir başka sorumuza. Kahverengi gözlü anne ve babanın doğan ilk çocukları mavi gözlüdür. Doğacak ikinci çocuğun kahverengi gözlü olma olasılığı nedir denmiş bize. E, bu sorumuzda yine e, kahverengi göz geni mi, e, mavi göz geni mi baskın, e, hangisi çekinik, bu söylenmemiş. Bu sorumuzda bunu e, verilen ipucundan bulacağız. Şunu unutmayın lütfen. Çekinik bireyler daima bizim için ipucudur. E, öncelikli olarak e, biz hemen anne babanın genotipini bulmaya çalışalım. Şimdi anne kahverengi gözlüydü. Baba kahverengi gözlüydü.
Çocuksa mavi gözlüydü. Şimdi şöyle diyebiliriz. Mavi gözlü olma baskın bir özellikse bu durumda kahverengi gözlü olma çekiniktir. Peki çekinik iki bireyin çaprazlanmasıyla baskın birey oluşabilir mi? Tabii ki hayır. E dolayısıyla mavi gözlü olma nedir diyoruz? Çekiniktir. Kahverengi gözlü olma ise baskın. Şu hemen yan tarafımıza yine yazalım. Kahve mavi diye. Bu sefer de D harfini kullanalım. E, kahverengi gözlü olma geni baskın olduğu için büyük D diyelim. Mavi gözlü olma ise çekinik olduğu için küçük D diyelim. Evet, hemen altına da kalemimizi de şöyle değiştirelim. Küçük d küçük d diye belirtiyorum. Unutmayın lütfen. Mavi gözlü olma baskın olsaydı kahverengi gözlü olma çekinik olacaktı. Çekinik bireylerin çaprazlanmasıyla asla baskın özellik çıkmayacaktır. Bu sebeple de mavi gözlü olmanın çekinik olduğunu ifade ediyoruz. Evet, e, anne büyük D'yi taşıyacak ama anne büyük D büyük D mi? Büyük D küçük D mi? Yani sonuçta baskın özellik homozigotken de heterozigotken de etkisini gösterir. Büyük D diyorum. E, çocuğa bu küçük D'lerden biri anneden gelecek gametle, diğeri de babadan gelecektir yine gametle. Dolayısıyla da anne baba e, heterozigot kahverengi gözlü diye belirtiyoruz. Şimdi anne ile babayı çaprazlayacağız. Büyük D küçük D sonuçta, çünkü anne babayı bulduk artık biliyorsunuz. Gametlerimizi önce yazalım gençler. Büyük D gameti, küçük D gameti. Tabi gametleri yazmadan da doğrudan da çaprazlama yapabilirsiniz. Ben e, daha iyi kavranması açısından gametlerimi yazarak göstermek istiyorum. Hemen çaprazlamamızı yapalım. Bu gamet bununla döllenmiş olabilir. Büyük D, büyük D diyorum. Bu gamet bununla döllenmiş olabilir. Büyük D, küçük D diyorum. Bu gamet bununla döllenmiş olabilir. Büyük D, küçük D diye yazıyoruz hemen buraya. Yine e, şu görmüş olduğunuz gametimiz babaya ait küçük d gametiyle döllenmiş olabilir. Bu durumda da yine ne olacaktır? Küçük d, küçük d olacaktır diye söyleyebiliriz. E sonuçlarımızı bulduk. Bizden ne istemişti? İkinci çocuğun kahverengi gözlü olma. Büyük D, büyük D kahverengi gözlüdür. Yine büyük D, küçük D'lerde kahverengi gözlüdür. Çünkü unutmayın lütfen, kahverengi gözlü olma geni neydi? Baskındı. Bu durumda üç bölü dört oranında büyük D fenotipi yani kahverengi gözlü olma, bir bölü dört dikkat ederseniz oranında ise e, mavi gözlü olma yani küçük D fenotipi ortaya çıkacaktır. E, sonuç olarak unutmayın lütfen, sorumuzun cevabı üç bölü dört diye ifade ediyoruz bu sorumuzda da. Gelelim bir başka sorumuza.
Kısa tüylü heterozigot olan iki tarla faresinin çaprazlanması sonucunda on altı yavru oluşmuş. Buna göre oluşan yavruların kaç tanesinin uzun tüylü ve dişi olma olasılığı vardır denmiş bize. Evet, iki bireyimiz de heterozigotmuş. A harfini kullanalım. Dolayısıyla kısa tüylü olmayı A harfiyle gösterdiğimize göre büyük A küçük A diyorum heterozigot. Büyük A küçük A diyorum. Gametlerimi yine yazmak istiyorum. Büyük A küçük A gameti. Büyük A küçük A gameti. Hemen döllenme sonucunu yazalım. Büyük A büyük A büyük A küçük A ve yine bu gametimizle ilgili sonuçlarımızı yazalım. Büyük A küçük A ve yine ne olacaktır? Küçük A küçük A diye yazalım şuraya. Evet. Ee, bizden bakın ne istenmişti? Kaç tanesi uzun tüylü ve dişi olma demiş. Ve şunlara baktığımızda büyük A fenotip olacaktır. üç bölü dört oranında, yani kısa tüylü. Şu ise bir bölü dört oranında küçük A fenotipi olacaktır. Yani uzun tüylü. Şimdi toplam on altı yavrumuz vardı. Bu on altı yavrunun bir bölü dördü e, uzun tüylü. Dolayısıyla on altı çarpı bir bölü dört diyorum. E, buradan uzun tüylü olma dört olacaktır. Yani dört tane yavru uzun tüylü olacaktır. Ancak bizden bir de dişi olma sorulmuştu biliyorsunuz. dört yavru uzun tüylü. E, dişi olma ise bir bölü iki. E, dolayısıyla dört çarpı bir bölü iki diyorum. E, sonucunda iki tane yavru hem uzun tüylü hem de dişi olacaktır. Evet sevgili gençler, bu sorumuzu da bu şekilde yanıtlamış olduk. Yani yanıtımız C seçeneği diye ifade edebilirim sizlere. Yukarıda genotipleri verilen çiftlerden hangilerinin çaprazlanması sonucu çekinik fenotipli bireyler oluşabilir denmiş. Evet bakın homozigot ve heterozigot birey çaprazlanırsa buradan yalnızca baskın birey oluşur. Genotiplerimizde büyük D, büyük D ve büyük D, küçük D olacaktır. Şunu unutmayın lütfen, çekinik bireyin oluşabilmesi için çekinik genler fenotip etkisini yalnız homozigotken gösterebildiğinden dolayı anne ve baba da mutlaka çekinik gen olmak zorunda. Bu durumda ancak e, çekinik e, birey oluşabilir. Evet bakın ikinci öncülümüzde e, gördüğünüz gibi anne büyük D küçük D, baba büyük D küçük D. Bu durumda çekinik bireyimiz oluşabilir. Hatta şöyle genotiplerimizi de yazalım isterseniz buradan ne oluşur? Büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, ve küçük d küçük d oluşacaktır. Yani çekinik bireyimiz oluşacaktır. Homozigot baskın, heterozigot baskın ve tabii ki homozigot çekinik. Dolayısıyla üç, ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülümüze bakalım. Anne küçük d küçük d, baba büyük D büyük D. Ne demiştik? Küçük d fenotipinin oluşabilmesi için hem annesinden hem babasından alması lazım. Dolayısıyla burada sadece heterozigot baskın bireyler oluşacaktır. Dolayısıyla bu da olmayacak. Ve buraya bakalım. Anne büyük D küçük d genotipli, baba ise küçük d küçük d. Her ikisinde çekinik gen olduğuna göre e, yine burada çekinik fenotipli bireyimiz oluşacak demektir. Genotiplerimizi de yazalım. Oluşabilecek genotiplerimiz nelerdir? Büyük D küçük d ve küçük d küçük d olacaktır. Yani e, heterozigot baskın ve tabii ki homozigot çekinik. E, sonuç olarak iki ve dört de çekinik bireylerimiz oluşacaktır. Yani yanıtımız D seçeneği diye söyleyebiliriz. Evet gençler, bu dersimizde e, Mendel'in çalışmalarını, dolayısıyla Mendel'in ilkelerini gördük ve yine e, monohibrit çaprazlamayı gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.